Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Şeyin, Zeytin'in kızını görünce hançeri bir çözeyim dedim. O da hemen gidiyor arkadaş. Nereye gidiyorsun? Açık oyna. Hançer de korkutuyor arkadaş. Pek koşuyor. Ey kızım ey ey ey. Ey. Saldır. Saldır Karamel. Kareme saldır. <laughs> Parçala Behçet'ti. <laughs> Hançer. Hançer. Hey, gel buraya. Hançer. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. At dürzü seni. At dürzü seni. <laughs> Nasıl dişiymiş hemen kaçıyor lan hançer. He? Hançer yürü. Evet. Bak nasıl giriyor arkadaş. Bak bak bak. Bak <laughs> motora çıkıyor. Gezmeye mi gidek? He? Gezmeye mi gidek dürzü? Akşam akşam. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Evet lan nereye gidiyor? Bak yatıyor bak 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 bak. İçeri. Sen de, sen de gir kız. Hadi gir. Yürü. Zibidiler sizi. Zibidiler. Geç yerine. Yerine geç. Gel. Gel. Gel hançer. Yapacağım. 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 Hey, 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 hey. Gel buraya. Hançer. Hey. Kaçmak yok. Kaçmak yok. Kaçmak yok. Kaçmak yok. <laughs> Babucuk, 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 babucuk. Babucuk, babucuk, babucuk. Babucuklar, babuşlar, babuşlar, babuşlar. Aferin size. Vay dürzüler var. Kılıç. Hançer. Buraya gel. Gel. <clears throat> Dürzülük yapma akşam akşam. Akşam akşam dürzülük yapma. Dur bak. Şunu bir takayım dur. Hı. Hı. Vallahi oğlum kaçtı kaçtı. Kaçmasaydı az oynatacaktım da hemen kaçtı gitti. Hançer de çıkı çıkmaz şey gibi koşuyor arkadaşlar aynı. De deliye koşar gibi. <laughs> Babucu, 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 babucu. <laughs> İlla hançer abisini istiyor. Bak, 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 bak. Bak. <laughs> Vay zibidiler vay. Vay zibidiler vay. Küçük, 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 küçük. <laughs> <laughs> Yetişemiyor mu? Yetişemiyor mu? Yetişemiyor mu? E, Dirzi. Yetişemiyor mu? Ana ilk geldiğinde var ya bunu sevmek nereye? Arkasına şöyle dokunamıyordum vallahi. Aynı yam yam gibiydi, yam yam. Yam yam gibiydi, yam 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 yam. <laughs> Dirzi.